Ayliyana Kayrolin Duwolf. Allah'ın biyografisi. Bugünkü konumuz Allah isminin nereden geldiğinin ve onun bir put olduğu ile ilgilidir. Günümüzde Allah isminin bir put olduğunu nereden biliyoruz diye bir araştırma içine girerseniz karşınıza dinler tarihi, mitoloji ve arkeolojik kazılardan ve bunların çalışmalarından biliyoruz. Müslümanlar ve yobaz takımı Allah'a put dediğimizde bunu bir hakaret olarak algılıyorlar. Bu bir hakaret değil, realitedir, gerçekliktir. Hiçbir araştırma yapmadan, eski kaynakları okumadan kayıtsız şartsız biat etmiş müminler gerçekler karşısında resmen şok olup bilgisi olmadığı için bizlere hakaret ve küfürler, tehditler etmektedirler. Kimse tarihteki geçmişi kafasına göre eğiştiremez. Durum tespiti yapan Sümerologlar, arkeoloji uzmanları modern bilim sayesinde gerçekleri gün yüzüne çıkarıyorlar. Siz ne kadar inkar etseniz de sonuç değişmiyor. Dinler bilim sayesinde çürümeye devam ediyor. Allah isminin kökenine indiğimizde karşımıza üç farklı toplum çıkıyor. Bu toplumlar Sabiler, Nebatiler ve Yahudiler. Bu putun oluşumunun ve günümüz Arabistan'ına aktarılmasının etkisi çok büyüktür. Malum bilindiği gibi Sami dinlerin atası olarak bilinen İbrahim Peygamber de bir Sabi halkındandı, babası da bir Sabiydi. Tevhid inancı taşırlardı, yani yıldız tapınmacılığı. Zaten üç Sami dinin simgeleri de bu yıldız tapınmacılığıdır. Yahudilerin yıldız, Hristiyanların güneş ve Müslümanların aydır. Sabiler günümüzdeki Mekke'nin güneyindeki Yemen ve eskiden ismi Habeşistan olan Etiyopya bölgesinde yaşayan bir toplumdu. Bu konuyla ilgili detaylı bilgi Sabiler adlı yazımda mevcuttur, dileyen detaylı bilgiye oradan bakabilir. Nebatiler ise Mekke'nin kuzeyindeki Petra ve Palmeris bölgesinde yaşayan topluluklardı. Yahudiler ise İsrail, Lübnan bölgesi civarında yaşayan bir toplumdu. Yemen bölgesinde yaşayan Sabilerin özellikle Etiyopya bölgesi de olan eski bir şehir olan Yeha'da eski bir kabe vardır. Yarısı yıkık vaziyette günümüze ulaşan kare şeklinde taştan yapılmış bir tapınaktır. Bu kabeye Sabiler, kendi ay tanrıları olan Almugah'a atfen yapılıp bu ismi vermişlerdir. Eski haritaları incelediğimizde özellikle Batlamyus M S iki yüzlü yıllarda yapmış olduğu Arabistan haritasına baktığımızda özellikle Yemen bölgesinde Makkala isimli bir şehir görüyoruz. Bu şehir Sabiler tarafından yapılmış olan ve yine ay tanrıları olan Almugah'a atfedilmiş bir şehirdir. Yemen bölgesinde eski tarihlerde büyük bir sel felaketi meydana gelir. Barajlar yıkılır. Buradaki Sabiler kuzeye göç ediyorlar. Günümüzdeki Mekke şehrine gelip burada yerleşerek bir şehir kuruyorlar. O zaman küçük bir yerleşim yeri olan bu yere kendi ay tanrılarının ismi olan Almagaha'nın ismini veriyorlar. Makka ismi Mekke'ye dönüşüyor. İslam inancıdaki ay tanrısı ekolü bu kültürden gelir.
Şimdi diyeceksiniz bunun Allah'la ne alakası var diye, Allah ismi de Suriye, İsrail ve Lübnan toprakları olan günümüzdeki yerleşim yerlerine Ugarit bölgesi deniliyordu. Merak edenler Ugarit adlı yazımı okuyabilir, Suriye bölgesine de Kenan bölgesi deniliyordu. Bu iki bölgede de tapınılan tanrı El idi. Bu bölgenin baş tanrısıydı. Bu tanrının iki tane kız kardeşi vardır. Aynı zamanda da eşleridir. Aşara ve Anat. Aşara'nın iki çocuğu vardır. Salem ve Sahar isminde, Sahar İslam dinine seher vakti olarak geçmiştir. Bu doğan güneş tanrısıdır. İşte araştırma yapmayan İslamcı sözde proflar ve Müslümanlar bu seher vaktinin çok önemli olduğunu söylüyorlar, aslında sahar putunu kutsuyorlar, haberleri yok. Ne diyelim, cehalet böyle bir şey işte. Diğer Salem putu da batan güneş tanrısıdır. Aynı zamanda barış tanrısıdır. Diğer ismi, İslam Barış Dini midir adlı yazımda detaylı açıklama var. İslam ismi de bu Salem tanrısından harf erozyonuna uğrayarak türemişti. İbnül Arabi zaman içerisinde Gerke Nebatilerin, Gerk Sabilerin birbirlerinin topraklarına gidip gelmesiyle birlikte inanış ve putlar da taşınmıştır. Sizlere anlatılan masallarda M H M D Mekke bölgesindeki yaşadığında tamamen bir kurgudur. Medahin, Palmaris ve Petra adlı yerleri gösteriyor tarihi kaynaklar. Sabiler tarafından Mekke'ye getirilen el tanrısı El-İlah oluyor, daha sonraki yıllarda dile daha kolay gelip okunması için Elleh diye telaffuz ediliyor. Günümüzdeki Allah isminin ortaya çıkış şekli bu yöndedir. Kur'an'da ise karşımıza Ankebut suresi on yedi ve yirmi beşinci ayetlerde Allah'ın bir put olduğunun resmi kaynağı olarak çıkar. Hiç Müslümanlar bu iki ayeti kıvırmaya çalışmayınız çünkü bu kelime Kur'an'da kırktan fazla geçer ve anlamı Allah'tan başka min dini, a, lili demketir. Burada kıvırmaktaki amaçları arkasından gelen kelime olan evanen kelimesidir. Putlara demektir. Ayetin doğru yercümesi Allah'tan başka putlara da mı tapıyorsunuzdur? Gördünüz mü ey Müslümanlar, Allah'ınız neymiş?